Kullanımına ilişkin görüntülerde yer alan bir kadın da gözaltına alınan isimlerden birisi oldu. Baba Uygun ve görüntülerdeki kadın serbest bırakıldı. Uygun'un emniyetteki işlemleri ise sürdü. Hakkında uyuşturucuya özendirmek suçlamasıyla işlem yapıldı. Uygun, Uygun'un emniyetteki sorgusunda ise videoyu Kumsal Takma isimli bir kadının cep telefonuyla çektiği, herhangi bir sosyal medya hesabında yayınlamadığı ve o video çektiği esnada ise alkollü olduğu ve uyuşturucu kullandığı söylediğine ilişkin ifadelerine ulaşıldı. Uygun bugün öğlen saatlerinde saat on iki otuzda Ankara Emniyetinden Ankara Adliyesi'ne sevk edildi ve çıkarıldığı mahkeme tarafından uyuşturucuya uyuşturucuya madde kullanımı ve özendirme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diğer taraftansa yirmi bir yaşındaki Aleyna Çakır hakkındaki Adli Tıp Kurumu'nun asılma sonucunda öldü yönündeki raporsa tartışmalara neden olmuştu. Çakır'ın sevgilisi Uygun'dan D N A örneğinin alınmaması kamuoyunda tepkiyle karşılanmıştı. Bunun üzerine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti ve D N A profillerinin üzerinde gerekli mukayeselerin yapılması için baş şüpheli Ümitcan Uygun hakkında D N A örneği alınmasına yönelik karar verilmişti. Bu noktada yayının başında da ifade ettiğimiz gibi bir kez daha başa alacak olursak Aleyna Çakır isimli genç kızın ölümünün baş şüphelisi Ümitcan Uygun bu kez uyuşturucu madde kullanımı ve bu konuyla alakalı çektiği videoyu sosyal medyaya düşmesinden sonra Ankara Emniyeti harekete geçti ve Ümitcan Uygun'u gözaltına aldı. Ankara Emniyetindeki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edilen Uygun uyuşturucu madde kullanımı ve özendirilmesi suçunda, özendirmesi suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Zanlının kendi e, şey, kendi kaydettiği görüntülerde arkadaşlarıyla uyuşturucu partisi verdiği anlar yer alıyordu o görüntülerde. Az önce de ifade ettik. Ankara Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube Mücadele, Narkotik Suçlarıyla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri harekete geçtiler ve Ümitcan Uygun'u gözaltına aldılar. Ümitcan Uygun'un gözaltına alındıktan sonraki ifadelerine de ulaştık. Tabii ki o noktada da videoyu Kumsal Takma isimli bir kadının cep telefonuyla kendisinin çektiği, herhangi bir sosyal medya hesabından yayınlamadığı, yayınlayanların da kim olduğunu bilmediği ama o esnada alkollü olduğu ve uyuşturucu kullandığı ifadelerine ulaşıldı. Uygun çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı, cezaevine gönderildi. Tutuklanma sebeplerinden uyuşturucu madde kullanımı ve özendirme olduğu ifade edildi. Diğer taraftan son bir kez daha hatırlatalım ve sözü İstanbul'a bırakalım. yirmi bir yaşındaki Aleyna Çakır hakkındaki Adli Tıp Kurumu'nun asılma sonucu öldü yönündeki raporda tartışmalara neden olmuştu. Çakır, sevgilisi Uygun'dan D N A örneğinin alınmaması E, kamuoyunda tepkiyle karşılanmıştı ve bunun üzerine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti. D N A profillerinin mukayese edilmesi amacıyla Ümitcan Uygun'dan örnek alınmasına karar verildi ve bu noktada da Ümitcan Uygun'dan da diğer soruşturma, yani e, ALEYNA ÇAKIR isimli e, genç kızın ölümüne ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında da örnek alınacağını ifade edelim. Sözü yeniden stüdyoya bırakalım.
Teşekkürler İrfan Çalışkan, kolay gelsin diyoruz. Bizler de evet Ümitcan Uygun'un e, gelişmelerine ilişkin ayrıntıları T R T Haber muhabirlerinden İrfan Çalışkan bizlerle paylaştı. Konunun ayrıntılarını aktarmayı sürdüreceğiz diyelim bizler de ve şimdi kısacık bir ara vereceğiz. Aranın ardından gündemin ayrıntılarıyla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.
Avrupa'dan Asya'ya, Uzak Doğu'dan Balkanlara, Orta Doğu'dan Afrika'ya.